Klasik Crocs cinsinden Türkiye ve dünya ülkelerinde ne kadara çalışırsınız bir göz atalım. İstiklal Caddesi'ne geldik. 699 lira güncellenen asgari ücretle bundan sadece 8 tane alabilirsiniz.
Kanada Toronto'dan herkese selamlar. Yorkdale'daki Stockmac mağazasına geldim. Kanada'da bir ayda çalışarak toplamda 40 adet Crocs alabilirsiniz.
Avustralya Brisbane'dan herkese merhaba.
Klasik Crocs'un fiyatı 70 Avustralya doları. Avustralya'daki asgari ücretle bundan 43 tane alabilirsiniz.
Fransa Paris'ten herkese selamlar arkadaşlar. Lakır mağazasına geldik.
Paris'te asgari ücretle bu ayakkabıdan 30 tane alabilirsiniz.
Amerika'dan selamlar. Sizler için dünyanın en büyük outleti olan Sawgrass'a geldim. Şimdi geldik ve maalesef burası hala sırayla alıyor pandemiden dolayı. Klasik Crocs modellerinin yanına geldim. Lacivertin fiyatına bakıyorum. 50 dolarmış. Amerika Florida'da asgari net ücret 1300 dolar. Bir ayda 26 tane alabilirsiniz.